Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Cuma akşamları hadis dersimize İmam Münziri'nin tergib ve terhib, rağbet ettiren ve korkudan hadis-i şerif kitabına devam ederken muhterem kardeşlerim yirmi birinci hadis-i şerife ulaşmıştık ki ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kal fîmâ yervi an Rabbihi azze ve celle. İbn Abbas radıyallahu anhuma buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kutsi hadiste Allahu Teala'nın rivayetle şöyle buyurdu diyor arkadaşlar. İnna Allaha ketebel hasenati ve seyyiati. Allahu Teala bütün hasenatları ne kadar sevap olacak ameller varsa her hepsini bir tarafa yazdı. Ve seyyiate ve bütün yapıldığı zaman günah olacak amelleri de yazdı. Yani hasenat bir kişi yaptığı zaman sevap aldığı ameller, seyyiat ise bir kişi yaptığı zaman defterine günah yazılan ameller. Allahu Teala bütün her hepsini Allahu kendi kitabıyla ve göndermiş olduğu Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem aracılığıyla ne yaptı? Her hepsini tayin etti. İşte bir kişi güzelce abdestini alırsa ona sevap var. Güzelce namazını kılarsa sevap var. Kardeşine selam verirse ona sevap var. Kardeşine tebessüm ederse sevap var. Babasının gönlünü kırmaz, gönlünü alırsa ona sevap var. Ne yaptı? Allahu Teala her hepsini tek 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 kitabında sonra Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla her hepsini tayin etti. Sonra ne kadar günah varsa da Allah muhafaza eylesin, bir kişi içki içerse Rabbim cümlemizi, nefsimizi de neslimizi de muhafaza eylesin. Sonra zina ederse cümlemizi muhafaza eylesin. Faiz yerse veyahut da bir Müslümanın kalbini kırarsa, bir kişiyi incitirse, bunlarla ilgili de ne kadar günahlar varsa, günahlar varsa her hepsini de açıklattı. Kitabı aracılığıyla ve Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla. Sümme beyyene zâlike. Sonra bunları tek tek açıkladı. Femen hemme bihasenetin felem ya'melha ketebeha Allahu indehu haseneten kâmileten. <clears throat> Şimdi daha önceki derslerde dedik ya, elhamdülillah din hakikaten kolaylık dini. Dinimiz. Allahu Teala bizler için kolaylığı istiyor. Hiçbir zaman zorluğu istemiyor. Ve Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize hep kolaylığı emretmiş. Yani zorluğu emretmemiş. Kim ne diyor? Yani din o kadar kolay bir din ki arkadaşlar, veya başka bir tabirle hakikaten din o kadar beleş bir din ki, beleş bir din ki, bir kimse diyor, bir kimse bir iyiliğe niyet etse, iyiliğe niyet etse, ya işte ben bugün bir imkanım olursa sadaka vereceğim, veyahut da işte ben Allah bana güç kuvvet verirse cami yaptıracağım, veyahut da bir fakirin gönlünü göreceğim diye ne yapsa, bir iyiliğe niyet etse, felem ya'melha, imkan olmadı. Yani sadaka verecekti ama Allahu Teala vermedi, veremedi. Gücü olmadı, vermedi. Felem ya'melha, eğer yapmasa da diyor Allahu Teala, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kutsi Şerif'te ketebehallahu indehu haseneten kamileten, Allahu Teala ona tam bir yapmış sevabı yazar. Yapmış sevabı. Onun için niyetleriniz hep hayır olsun arkadaşlar. Niyetleriniz hep hayır olsun. Şerde gözünüz de gönlünüz de olmasın. Şerde gözünüz de olmasın, gönlünüz de olmasın. Hep niyetleriniz her zaman hep hayır olsun. Filanca insan yapıyor, ya şu cami yapılmış ne güzel, Allah bana da ben de yapabilsem. Bana da verse de yapsın. Filan insan şunu yapıyor, keşke ben de yapabilsem. Hatırlarsanız önceki hadis-i şeriflerde okumuştuk ya. Onun için eğer bir kişi diyor iyi bir şeye niyet eder, yapamasa da niyetinden dolayı yapmış gibi sevap alıyor. Ve in hemme biha feamileha ketebeha Allahu indehu aşra hasenatin ila seb'imi'eti dı'fin ila adafin kesir. Şayet bu adam yapamadı. Yapamadığından dolayı niyet etti ama bir sevap aldı. Ya hocam şayet yaparsa ne olur? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Aşra hasenat. Yani kişi on katını alır. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha diyor Allah-u Teala. Yaptı, niyet ettiği hayır, niyet ettiği hayrı yaptı, on sevap. Kişi daha ihlaslı, hiç kimse görmesin istemiyor yani. Sadece ve sadece Rabbi için yapmış. Bilmeleri, demeleri için değil de Allah için yapmış sadece. O zaman ne diyor Peygamber Efendimiz? İlâ seb'i miyati di'f. yedi yüz katı ya. Kişinin niyetine göre, samimiyetine göre, ihlasına göre, çünkü sadece Allah için yapmış.
yedi yüz kat. Eğer daha da muhlissa, daha da ihlaslıysa ila da'afin kethira veyahut da yedi yüz milyon kat ya. yedi yüz milyon kat ya. Diyoruz ya arkadaşlar, niyetleriniz hep hayır olsun. Şerde işiniz olmasın. Yapamadınız, Allah niyetinize göre verir, yaparsanız on katı, yedi yüz katı veyahut da yedi milyon katı veyahut da Allahu Teala ne diyor? Estaizu billah, innema yuvaffas sabirun ecrahum bi gayri hesab. Veyahut da sayısız ya. Sayısını varıp anca orada görürsünüz yani. Otursanız şundan hesaplamaya çalışsanız sayı yok ya. Sayısız. Din bu kadar elhamdülillah, bu kadar güzel. Yani siz iyiliğe niyet ederseniz, hayra niyet ederseniz hiç sayısı yok ya. Peki bir kişi kötülüğe niyet etti diye arkadaşlar. وَمَنْ هَمَّ بِسَيِّئَةٍ. Bir adam dedi ki ya elime imkanı geçerse Allah muhafaza eylesin işte zina edecek veyahut da içki içecek veyahut da başka bir şeyler yapacak. Bir kötülüğe niyet etti. فَلَمْ يَعْمَلْهَا. Onu da Allah o imkanı vermedi. O fırsatı vermedi. O vakti vermedi. O gücü kuvveti vermedi. Yapamadı. Ketebehallahu indehu haseneten kamileten. Yapamadığından dolayı Allahu Teala ona bir ne yazar diyor? Yine sevap yazar ya. Kötülüğe niyet etti ama yani işte Allah'tan korktuğundan dolayı veyahut da işte kullardan utandığından dolayı veya biri görür diye yapamadı. Ona ne olur diyor? Yapamadığından dolayı bir sevap yazar. Ya yaparsa ve in hemme biha feamileha, kötülüğe niyet etti, onu da yaptı. Ketebehallahu seyyieten vahideten. Allahu Teala ona da sadece bir günah yazdırır diyor. Bir günah yazdırır. Elhamdülillah dinimiz bu kadar geniş bir din. Hep yani sen bir adım attığın zaman, hani daha önceki başka kutsi hadis-i şeriflere gelmişti ya arkadaşlar. Allahu Teala ne diyordu? Kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir adım yaklaşırım. Kulum bana bir zira yaklaşırsa ben ona kollarımı açarım. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim diyor. Sen yeter ki Allahu Teala tarafına bir yönel yani, bir niyet et. Sayısı, karşılığı yok ya.
yirmi ikinci hadis-i şerif arkadaşlar. Bu hadisi yirmi birinci hadis-i şerifimiz nerede geçmiş arkadaşlar? Buhari'de geçmiş, Müslim'de geçmiş. Buhari ve Müslim Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kaynaktı. yirmi ikinci hadis-i şerif ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kal yekulullahu azze ve celle. Yine Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allahu Teala şöyle buyurdu. İza arada abdi en ya'mele seyyi'eten fela tektubuha aleyhi hatta ya'meleha. Allahu Teala derdi ki, eğer kulum bir kötü bir iş yapmaya niyet ederse, kötü bir iş yapmaya niyet ederse, meleklere diyor ki sakın onu yapıncaya kadar yazmayın, bekleyin ya. Elhamdülillah ki ümmet-i Muhammed kalbinden geçen, gönlünden geçenlerden sorumlu değil ya. Elhamdülillah. Fe in amele fe in amilaha fektubuha bimisli. Eğer şayet yaparsa diyor Allahu Teala ona bir tane yazın sadece. Ve in terakeha min ecli fektubuha lehu haseneten. Eğer onu benim korkumdan dolayı, ya Allahu Teala Rabbim beni görüyor, gözetliyor. Bunu yapmamam gerek. Yani kimse olmasa da Allahu Teala beni görüyor, gözetliyor diye benim eclimden, benden dolayı korkar çekinirse diyor, ne yaptı o zaman diyor? Fela fektubuha lehu hasene. Ona bir sevaptan bir sevap yazın. Ve in arada en ya'mele haseneten felem ya'melha uktubuha haseneten fe in amilaha fektubuha lehu bi'aşri emsaliha ila seb'mi'eti di'fin. Eğer bir iyiliğe de niyet eder, yapamasa bile niyetinden dolayı ona sevap yazın. Eğer yaparsa da on katından diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kutsi hadiste yedi yüz katına kadar karşılığını yazın. Ve an yirmi beşinci hadis-i şerif. Bazı hadis-i şerifleri e, atlayarak gidiyoruz. Niye atlar, atlıyorum hocam derseniz, hemen hemen birbirlerine manaları çok yakın. Yani sadece bir kelime veyahut da yarım kelime ile farklılık var. Bir önceki okuduğumuz hadis-i şerifle aynı arkadaşlar. Ondan dolayı hiç benzemeyen hadisleri okumaya gayret ediyoruz. وعن معن بن يزيد رضي الله عنهما قال: كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد.
Hazreti Ma'an diyor ki, babam Yezid, babam Yezid sadaka vermek maksadıyla ayırmış olduğu parayı veyahut da altını veyahut da ne varsa onları diyor mescitte bir adamın yanına koymuştu. Yani bunu ben sana veriyorum, sen ihtiyaç sahibine veya filancaya ver diye. İhtiyaç sahiplerine dağıttı. فَجِئْتُ فَأَخَذْتُهَا فَأَتَيْتُ بِهَا فَأَتَيْتُهُ بِهَا. Ben de diyor gittim o paraları alıp babamın yanına geldim ve dedim ki diyor, Vallahi ma iyyake aradtu fehasamtuhu ila Resulullah. Ben diyor bu parayı sana vermek istememiştim. Yani sen niye aldın? Ben onu bir başka ihtiyaç sahibi, fakir sahibi alsın diye koydum. Diyor ya. Baba mescitte bir adamın yanına altınları, paraları koyuyor ki bunu ihtiyaç sahiplerine dağıt. Oğlan da gidip benim de ihtiyacım var diye o parayı alıyor, babasının koyduğu parayı. Babası da diyor ki ya bu, ben bu parayı senin için koymamıştım, ihtiyaç sahipleri için koymuştum deyince arasında, aralarında bir tartışma çıkıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanına geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Fekal leke ma neveyt ya Yezid ve leke ma ahazte ya ma. Ey diyor Yezid, senin niyet ettiğin şey sana ulaştı yani. Sen onu Allah için sadaka vermek niyetiyle vermiştin. Her ne kadar çocuğun alsa da senin niyetin ne oldu? Yerini buldu. Ey Yezid diyor, ey Ma'an, senin aldığın da senin yani. İhtiyaç sahibiysen senin aldığın da artık senin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerif de Buhari'de geçmiş arkadaşlar. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Raculun la asaddakanna kâle raculun la asaddakanna leylete bi sadakatin feharace bi sadakatihi fevada'aha fi yedi sariqin fe asbahu yetehaddethun tusaddiqal leylete ala sariqin. İsrailoğulları zamanında adamın bir tanesi bu gece ben illaki bir sadaka vereceğim diye evden çıkıyor. Sadaka vereceğim diye evden çıkıyor. Sadakayı da götürüp bir hırsıza veriyor. Hırsıza. Hırsızın eline teslim ediyor. Sabah olduğu zaman insanlar kendi aralarında konuşmaya başlıyorlar. İnsanlar kendi aralarında konuşmaya başlıyorlar. Diyorlar ki bugün bir hırsıza sadaka verilmiş.
Adam tabi Allah için verdiğinden dolayı kimin olduğunu bilemiyor. Fakat Allah için sadakayı çıkarmış. O da sabahleyin gün yüzüne çıkıyor ki bunu alan bir hırsız. O zaman adam diyor ki ben herhalde bu sadakam yerini bulmadı. Ben tekrar bir daha sadaka vereyim. فَقَالَ اللّٰهُمَّ لَكَ الْحَمْدُ عَلَى سَارِقٍ. Diyor ki ya Rabbi, hırsıza vermiş olduğum sadakandan dolayı sana hamd eder. لَأَصَّدَّقَنَّ بِصَدَقَةٍ. Diyor ki tekrar ya Rabbi senin rızan için makbul bir sadaka vereceğim tekrar diyor. فَخَرَجَ بِصَدَقَتِهِ فَوَضَعَهَا عَلَى فِي يَدِ زَانِيَةٍ فَأَصْبَحُوا يَتَحَدَّثُونَ تُصَدِّقُ اللَّيْلَةَ عَلَى زَانِيَةٍ. Gidiyor, sadakayı da yine gece olduğundan dolayı, kimse görmediğinden dolayı bir Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Kızlarımızı da, annelerimizi de, ümmet-i Muhammed'in hanımlarını da bir zinakar kadına sadaka vermiş oluyor. Zinakar kadına. Sabah olduğu zaman insanlar gene diyor ki ya bugün bir zina yapan, bir zina yapan kadına ne yapılmış? Sadaka verilmiş. İnsanlar kendi aralarında konuşmaya başlıyor. فَقَالَ اللّٰهُمَّ لَكَ الْحَمْدُ عَلَى زَانِيَةٍ لَأَصَّدَّقَنَّ بِصَدَقَةٍ. Ya Rabbi bu kadına vermiş olduğum, zina eden kadına vermiş olduğum sadakadan dolayı sana hamd ederim diyor. Tekrar diyor ki herhalde benim sadakam yerini bulmadı. Allah'a hamdolsun ki tekrar bir daha sadaka vereceğim. Tusaddikul feharace bi sadakatihi fevada'aha fi yedi ganiyyin fe asbahu yetehaddethun tusaddiqul leylete ala ganiyyin. Bu sefer de gidip bir zengin adamın eline sadakayı bırakıyor ki sabah olduğu zaman insanlar yine konuşmaya başlıyorlar. Ya bugün de bir zengin adamın birine sadaka verilmiş dendiği zaman فَقَالَ اللّٰهُمَّ لَكَ الْحَمْدُ عَلَى سَارِقٍ وَزَانِيَةٍ وَغَنِيٍّ فَأُوتِيَ فَقِيلَ لَهُ. Adam diyor ki ya Rabbi hırsıza, zinacıya ve zengine vermiş olduğumdan dolayı, verdiğim sadakadan dolayı ne yaparım? Sana hamd ederim diyor. Bu mübarek gece uykuya yattığı zaman فَقِيلَ لَهُ, ona deniyor ki اَمَا صَدَقَتُكَ عَلَى سَارِقٍ فَلَعَلَّهُ اَنْ يَسْتَعِفَّ عَنْ سَرِقَتِهِ. Senin hırsıza vermiş olduğun sadakadan dolayı belki de hırsız tövbe eder. Ya demek ki Müslümanlar çalmaya, çırpmaya gerek yok. Müslümanlar fakir, muhtaç kişilere bakıyorlarmış diye tövbe eder.
Tövbe eder. Ondan dolayı diyor ne olur? Senin sadaka makbuldur ya. Ve emme zaniyetu felealleha en testa'iffe an zinaha. Yine zinakar kadına verdiğinden dolayı belki de diyor Allahu Teala ne yapar ona? Tövbeyi nasip eder. Fahişe kadın der ki ya ben bu yola, bu pis yolu bırakayım. Allahu Teala'nın salih kulları varmış. İnsanların ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlarmış. Ben kendimi boş yere cehenneme atıp da bu tür işlere meyil etmeyeyim diye o kadın belki de o sadaka vesilesiyle tövbe ederdi. Ve emmel ganiyyu feleallehu en ya'tebira feyunfika mimma a'tahu Allah. Belki de zengin de senin vermiş olduğun sadakadan dolayı ibret alır. Ha benim malımda fakir, fukaranın hakkı varmış. Allahu Teala'nın bu malda hakkı varmış. Ben bunları fakir fukaraya, ihtiyaç sahiplerine, kolu komşuma dağıtayım diye o da almış olduğu o sadakadan dolayı ne olur? İbret alır diye senin diyor sadakan makbuldur diye. Ne dedik arkadaşlar başta? Niyet çok önemliydi. Niyet Allah için olduktan sonra hiç sorun değil inşallah. Bu hadis-i şerif de Buhari, Müslim'de geçmiş arkadaşlar ve Nesai'de geçmiş. yirmi yedinci hadis-i şerifimiz. Ve an Ebi Derda yebluğu bihi'n Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Hazreti Ebu Derda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet ediyor arkadaşlar ki bu hadis-i şerif de Nesai'de geçmiş, İbn-i Mace'de geçmiş, İbn-i Hibban'ın sahihinde geçmiş. Ben bu hadis-i şerifi okuyunca çok hoşuma gitti. Hakikaten çok güzel bir hadis-i şerif. Allahu Teala inşallah niyetlerimizi hep halis eyleye arkadaşlar. Bakın Ümmet-i Muhammed'in yani beleşten aldığı sevaba bak. Ümmet-i Muhammed'in beleşten aldığı sevaba bak. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Men eta firâşehu ve huve yenvi en yekûme yusalli minel-leyl. Bir kişi diyor güzelce abdestini aldı, yatağına geldi. Yatağına da yatarken dedi ki ya geceliğin kalkıp da iki rekat teheccüd namazı veyahut da Allah ne lütfetmişse onu kılmaya niyet etti. Yatağını başına korkan, başını yatağına korkan dedi ki inşallah ben gece kalkıp iki rekat da olsa namaz kılacağım. Niyet bu. Adam bu niyetle yattı. فَغَلَبَتْهُ عَيْنَاهُ حَتَّى أَصْبَحَ.
Gece uyku adama galip geldi. Gece namazı, nafile namazı arkadaşlar. Yani sabah namazı değil. Uyku adama galip geldi. Hatta şunu da kurmuştu. Şunu da kurmuştu. Bunu bileme uykunun galebetinden dolayı, uyku kendine galip geldiğinden dolayı tık adam bunu da kapattı, yattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Hatta asbaha kutibe lehu ma neva. Yattığı yerde uyumuş olduğu halde bileme niyet ettiği şeyi alırdı ya. Onun için gece yatarken sabahleyin inşallah gece birde, ikide, üçte kalkar iki rekat namaz kılarık niyetiyle yatın ya. Dedik ki niyet ne kadar önemli ya. Kalkamasanız bileme Allahu Teala size ne yapıyor? Kütübe lehu ma neve. Niyet ettiği şey yazılır diyor. Ve kâne nevmuhu sadakatun aleyhi min rabbihi. Uyumuş olduğu uykuda da diyor, uyku da Allahu Teala'dan kendine bir sadakadır ya. Uyku da bir sadakadır ya. Onun için gece niyetlerinizi yaparak yatın arkadaşlar. Allahu Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla, bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, İmam Münziri'nin ruhu için ve şeyhimizin ruhuna, bizden hastalıkları ve hastaları için dua isteyen kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle El Fatihatu ma'as salavat.